Hi guys.
Hayde bre pehlivanlar.
Ama böyle yiyemem ki ben.
Yumurtamız var. Yumurta, yumurta, yumurta. Yumurta bulduk. Tanem bir dakika. Böyle dışı dışı böyle.
Ben yiyeceğim, sen değil. Bence bize var ya şey diye <laughs> ya da öyle midir? Kitlediler bize taşı.
Dışı çıt çıt.
Kızım totonu çek.
Çekil. Çek kuyruğunu.
Sen göremiyorsun.
Dışı çıt çıt. İçi nasıl bilmiyorum.
Pıt pıt.
Yiyeceğiz.
Hmm. Dışı bile nasıl tatlı.
Hmm.
Hmm.
İçi sırf çikolata.
Gençler ben çikolata hiç sevmem.
Ama bu çok tatlı. Hmm.
Şu an
Çok tatlı. Çok tatlı. Bir de böylesi var.
mantar.
Böyle mantarlısı. Canım ben bunu denemeyeceğim. Bu bal gibi.
Şuradan küçük tane ısırak ya, belki farklıdır.
Çok tatlı ya. Aynı.
Ben ısırdım, sen ne ısıracaksın?
Aynısının mantarlısı.
Bu arada
Çok tatlı.
paketi nerede? Bunun adını söyledin mi?
Hmm. Bunun adı renkli yumurta.
Mantar draje. Kütahya'dan aldık.
Hmm.
Oraya hasmış. Normalde ben leblebili şeyler yapıyorlar diye biliyordum ama bu da farklı bir şey demek ki.
Aa, çok şey.
Vıy vıy.